Bu seferki elektrikli otomobil konuğum Skoda Elroq, bir kompakt SUV ile birlikteyiz. 4,5 metre uzunluğa, 2,77 metrede aks mesafesine sahip. Bu detayı çok beğendim. Otomobili daha sportif ve modern gösteriyor değerli dostlar. Parlak siyah lake uygulayan markalar ve modeller var. Bu örnekte bunlar bildiğimiz plastik. Belki de ufak tefek sürtmelere karşı bu hale daha yerinde olacaktır. 470 litre böyle görünüyor. Yani şu poponun ve sırtın gömülmesi gereken yer çok güzel ayarlanmış. Bölümde de yumuşak, böyle süngerimsi demeyeyim ama daha böyle bastırılabilir yumuşak bir doku burayı daha kaliteli hissettiriyor. 5 inç gösterge ekranımız var, tamamen dijital. Temel bilgileri veriyor mu? Evet veriyor. Ama bunları verirken çok böyle minik minik karakterlerle, puntolarla veriyor olmasından ben hoşlanmadım. 13 inç devasa bir ekranla birlikteyiz. Hemen hemen tüm işlevler için bu ekrana bağımlı. Bu da Elroq rüzgarla çok fazla mücadele etmeden akıcı bir sürüş sunuyor. Dinamik ön cephenin ekmeğini yiyor. 400 kilometre gibi bir menzil çıkıyor. Arka jantların içerisine baktığımızda disk göremiyoruz. Orada ne var? Orada kampana var. Tavan hariç. Donanımı da eksik değil.